Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi ders kitabı soru çözümlerimize devam ediyoruz. Bugün on sekizinci sayfadan devam edeceğiz. Geçen videomuzda kısaca bu sayfaya değinmiştik hatırlarsanız. Şimdi okuma sonrası bölümüyle derinlemesine konuya ne yapıyoruz? Giriyoruz ve konuları pekiştiriyoruz. Önce dil bilgisi konularından bir giriş ufak yapacağız. Sonra sevgili arkadaşlar okuduğumuz şiirle ilgili soru çözümlerimize geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir hatırlayalım. Önceki videonun ikinci bölümünde buraya değinip videomuzu bitirmiştik. Ee, izlemeyenler için bu bölümü böyle bir seri bir şekilde geçelim. Ee, söz varlığımız kısmında bütün kitap boyunca bu söz varlığı bölümlerinde e, kullanılan kelimelerin e, anlamları üzerinde mecaz mı, yan anlamlı, e, gerçek anlamlı e, kullanılıp kullanılmadığını ne yapacak? Bize e, soracak ve öğretecek. E, eski bilgilerimizi hatırlamamızı sağlayacak. Burada da ilk konu olarak e, söz varlığımız bölümü e, karşımıza çıkıyor ve burada okuduğumuz sanat metninden hareketle e, bazı sözcükler verilmiş ve bu sözcüklerin ders kitabında kullanıldığı yer verilmiş. Bir tane de örnek işlem yapılmış. Bunların mecaz anlamda mı, gerçek anlamda mı kullanılıp kullanılmadığını soruyor. Direkt bize mecaz anlam veya gerçek anlamda kullanılıp kullanılmadığı şeklinde sormamış. Bak ne demiş? Farklı anlamda kullanılan kelimeleri örnekteki gibi işaretleyiniz. Yani aslında bir beyin fırtınası yaparak sen bu kelimelerdeki anlam farklılığını kavruyor musun, kavramış mısın, kavramamış mısın onu ölçüyor. Ha, yani ne anlam? Gerçek anlam, mecaz anlam. Ha, bazen kaynaklarda yan anlam kavramını göreceksiniz. O yan anlam günümüzde gerçek anlamın içine katılarak ifade ediliyor. Onu da ifade edeceğiz ilerleyen derslerimizde. Aynı zamanda arkadaşlar bu kitabımızdaki dil bilgisi konularıyla ilgili kanalımızda bir videomuz da var. O videomuzda bu dil bilgisi konularını e, ayrıntılı bir şekilde işlerken e, aynı zamanda konu anlatımı da yapıyoruz. Dolayısıyla burada e, direkt cevapları verme ve yüzeysel bir bilgilendirme yapıyoruz. Ondan dolayı o videolarımızda muhakkak izleyin. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ilkbahar <clears throat> kelimesini farklı anlamda kullandığını söylüyor bize kitabımız. Bakın tik atmış kendileri. Dolayısıyla e, farklı anlamda kullanıldıysa buradaki bahar e, mecaz anlamlı olarak ne yapmış? Karşımıza çıkmış. Fakat diğer ikinciye baktığımız zaman burada bahçe kelimesinin farklı anlamda kullanılmış mı? Hayır. Burada sebze, meyve, ağaç dikilen, e, yetiştirilen e, bir alan olarak ne yapılmış? Karşımıza çıkmış. Onun için biz hayır bölümünü tikliyoruz. Geçen videomuzda buna biraz ayrıntılı değinmiştim. Evet, şimdi seri bir şekilde geçiyorum.
Yine kelebek kelimesi mısrada geçtiği haliyle <clears throat> gerçek anlamda ne yapılmamış? Kullanılmamış arkadaşlar. Burada çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeli, kelebeğin derken e, sahnede arkadaşlar balerin, evet, kelebeğe benzer değil mi? Onların e, sahnedeki o dansları, yürüyüşleri, e, kıyafetleri bir kelebeği andırır. Dolayısıyla burada bir çağrışım yapıyor şairimiz. Dikkat edin. Dolayısıyla burada evet bölümünü işaretliyoruz. Farklı anlamda ne yapılmıştır? Kullanılmıştır. <clears throat> Yani mecaz. Müzik, burada hayırı işaretliyoruz. Dans, hayırı işaretliyoruz. E, sülüs kelimesi hat sanatının bir örneği, hayırı işaretliyoruz. Ve zeybek, burada hayrı işaretliyoruz. Dolayısıyla bunlar gerçek anlamında ne yapılmış? Kullanılmış. Peki şimdi sanatçı, şair arkadaşlar <clears throat> soruya gelirsek. Farklı anlamlar niye yüklemiş? Bakın hem gerçek anlam var hem mecaz anlam var. Ama mecaz anlamlı e, kelimeleri de kullanarak, özellikle diğer e, dörtlüklere baktığımız zaman çokça kullanarak bir şeyler yapmak istemiş. Gerçekle mecazı bir arada kullanılarak bir şeyler yapmak istemiş. Acaba bu bizde bir çağrışım uyandırma amacı e, gütmüş olabilir mi? Evet. Sanat eserlerinde, özellikle şiirlerde arkadaşlar, dilin mecaz ve yan anlamlı kelimeleri daha ön planda kullanılır ve gerçek anlamlı kelimelerle beraber bunlar kullanılarak e, karşı tarafta okur e, nezdinde bir etkileyicilik sağlaması hedeflenir. Dolayısıyla sanatsal metinlerde mecaz ve yan anlamlı kelimeler, özellikle mecaz anlamlı kelimeler daha ağırlıklı kullanılır. Dolayısıyla arkadaşlar şairimiz burada da bunu gerçekleştirmiş. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman burada gene bizim dil bilgisi e, yönümüzü ölçmek için e, bir soru sorulmuş. Şiirde geçen bazı kelimeler verilmiş. Sanat, bahar, musiki, mozaik kelimeleri dikkat edin. Bunun diyor güncel T D K sözlükte, Türk Dil Kurumu'na ait sözlükte günümüzde kullanımı aynı mı? Yani günümüzde biz bu kelimeleri böyle mi kullanıyoruz? Onu kontrol edin. Arkadaşlar T D K sözlüğe baktığımız zaman böyle olmadığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. O günkü kullanım öyle. Sanat, bahar, mozaik, müzik şeklinde bu kelimelerin yer aldığını görüyoruz ve günümüzde bu şekilde ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Çünkü dil canlı bir varlıktır. Süreç içinde değişime uğruyor. Türk Dil Kurumu da biliyorsunuz Türk dilinin gelişimi adına, gelişimi ve değişimi adına kararlar alan bir devlet kurumu. Günümüzde bu kullanımları ne yapıyor? Kabul ettiği için biz de yazı Edebiyatımızda bu kullanımları ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Peki biz müdahale edebilir miyiz şairin o eserine bugünkü kelimelerle e, yazabilir miyiz? Hayır. O, o günkü şeye göre yazılmış, şaire ait bir özelliktir. O günkü e, kullandığımız Türkçe ile ilgilidir. Ona biz müdahale edip değiştiremiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Ve dördüncü soruda da e, gene üç noktanın kullanımıyla ilgili bir soru sorulmuş arkadaşlar. E, burada şairimiz ne yapıyor arkadaşlar? E, duygularını ifade ediyor. Edemediklerini de o üç noktayla ne yapıyor bize? E, veriyor, okura veriyor. Biz oraya onu ne yapıyoruz? Etkiliyor arkadaşlar. Evet, burada ayrılıyor yolumuz diyor. Sana uğurlar olsun. Burada ayrılıyor yolumuz. Burada Batı tarzı edebiyatı benimseyen e, sanatçılarla milli, yerli kültürümüze ait değerleri savunan sanatçılarının e, yollarının ayrı olduğunu, ayrıldığını e, ifade ediyor. Bu duyguları bize veriyor. Peki, şimdi bu özeti de yaptıktan sonra arkadaşlar on sekizinci sayfamızdaki metni anlayalım. Özellikle bu videomuzun esasını içeren bu bölümümüzü ne yapalım? Görelim. Şimdi diyor ki, şiir deyince aklınıza gelenleri arkadaşlarınızla paylaşınız. Söylediklerinizle sanat adlı şiir örtüşüyor mu? Düşüncelerinizi gerekçeyle söyleyiniz. Arkadaşlar, burada şiir deyince ne yapacaksınız siz? Bugüne kadar gördüğünüz e, derslerden, yani ortaokuldaki o Türkçe derslerinden hareketle veya işte bir e, medya dinletisi olabilir. Farklı şairlerin şiir kitaplarını okumuşsunuzdur veya dinlemişsinizdir. Oradan olabilir. Şiirle ilgili görüşlerinizi arkadaşlarınızla paylaşacaksınız. Bir defa önceki derslerimizi hatırlarsanız e, şiirlerde bakın mısra mısra yazılmış, düz yazı şeklinde değil. E, kafiyeler var değil mi sonuçta? Okuduğumuz zaman bizi etkiliyor değil mi? Bu yönlerini ne yapacaksınız? Muhakkak arkadaşlarınızla ne yapacaksınız? Paylaşacaksınız. Peki bu söyledikleriniz sanat şiiriyle örtüşüyor mu? Evet, bak sanat şiirinde de böyle dörderli sıralanmış, işte sonda kafiyeler var, bir etkileyicilik var, öyle değil mi? Zihnimizde çağrışımlar yapıyor, mecazlı söyleyişler var. Bunlar örtüşüyor bazı yönleriyle, birçok yönüyle örtüşüyor. Ama tabii her şairin işlediği konu, anlattığı şey farklı, o ayrı bir olay. Ama ifade edilen şeyler, yani bu genel hatlarıyla bir örtüşme, fikirlerimizle, görüşlerimizle, arkadaşlarımızla paylaştıklarımızla ne yapıyor? Örtüşüyor. Bunları gerekçeleriyle ne yapıyoruz? Söylüyoruz. İşte şiirler düz yazı değildir mesela.
Dörtlüklerle yazılabilir, üçlüklerle yazılabilir, mısralar halinde yazılıyor. Mısra sonlarında, e, öl, e, mısra sonlarında kafiyeler var, redifler var, ölçü var, belli bir ölçü var. Değil mi? Hece ölçüsü hatırlayın, ortaokulda görmüştük. Bazı şiirler serbest ölçüyle yazılmış. Değil mi? Bütün bunları ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Siz de arkadaşlarınızla ne yapıyorsunuz? Paylaşıyorsunuz ve hocamız, öğretmenimiz sorduğu zaman da bunları ne yapıyoruz? Söylüyoruz. Bakın yavaş yavaş şiire giriyoruz. Şiir konusuna giriyoruz. Şiirin inceliklerine, ayrıntılarına giriyoruz. Evet, burada çok fazla ayrıntı vermiyorum. İlerleyen sayfalarda, videolarımızda zaten bunları ayrıntısıyla işleyeceğiz. İkinci sorumuz, birinci dörtlükte söyleyici kolundan tutarak çeken kişinin amacı ne olabilir? Söyleyiciyi. Ee, bakın şimdi altını çizdim, dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Şimdi niye şair demiyor, söyleyici diyor? Allah Allah, hocam bunu şair söylemedi mi? Ha, şair yazdı ama şair temsilen kendisinin ağzından söyleyen birini orada aslında söyletiyor. İşte biz buna söyleyici diyoruz. Arkadaşlar şiirde kurmaca anlatıcıya söyleyici adı verilir. Çocuklar edebi metinlerde yazar veya şair kendisi olarak o şiiri anlatıyor değildir. Kendisi olarak anlatırsa o zaman yaşanan gerçekliği anlatıyor deriz ve o artık bir sanat eseri olmaz, öğretici bir metin olur. Sanat eseri olduğu için orada kendisini temsilen bir varlık, bir anlatıcı anlatıyor e, hedefiyle ortaya çıkar. Dolayısıyla şiirdeki söyleyene bir söyleyici diyoruz. Hikaye, roman gibi eserlerdeki e, söyle anlatana ise biz kurmaca anlatıcı diyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla söyleyici de kurmacadır. E, buradaki e, hikaye ve romandaki anlatıcı da kurmacadır. Bunu unutmayın. O zaman şiirdeki kurmaca anlatıcıya biz ne diyoruz? Söyleyici diyoruz. E, bunu ifade edelim arkadaşlar. Peki edebi metinlerde, şimdi burada bir soru gelebilir aklımıza. Yazılıda da soru gelebilir. Edebi metinlerle sanatsal metinlerin anlatıcısı farklı mıdır, aynı mıdır? Bakın biraz önce anlattım ya size farkını. Böyle bir soru yazılıda gelebilir. Ne yapacağız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, edebi metinlerle, yani sanatsal metinlerin, daha doğrusu burada şöyle diyelim, ee, sevgili arkadaşlar, sanatsal metinlerin demeyelim de öğretici metinlerin diyelim. Çünkü sanatsal metinlerle edebi metinler aynıdır arkadaşlar, aynı anlamda kullanılır. Bunların e, anlatıcısı farklı mıdır? Evet arkadaşlar, öğretici metinlerle sanatsal e, metinlerin anlatıcısı Farklıdır arkadaşlar. Neden farklıdır? İşte biraz önce söylediğim gibi edebi metinlerle öğretici metinlerin anlatıcısı farklı mı? Aynı mıdır? Farklıdır. Çünkü edebi metinlerde e, kurmaca bir anlatıcı var. Sanat, e, öğretici metinlerde ise arkadaşlar, öğretici metinlerde ise gerçek kişi var. Yani yazarın kendisi var. Dolayısıyla böyle bir soru geldiği zaman arkadaşlar edebi metinlerle öğretici metinlerin anlatıcısı e, farklı mıdır, aynı mıdır? Farklıdır diyeceğiz. E, sanatsal metinlerde kurmaca anlatıcı, e, öğretici metinlerde e, gerçek kişi, e, yazarın kendisidir anlatıcı arkadaşlar. Şiirlerde ise kurmaca anlatıcıya biz söyleyici e, adını veriyoruz. Tamam mı? Bakın burayı unutmayın arkadaşlar. Böylelikle bir temel ne yapmış olduk? Atmış olduk. Gelelim arkadaşlar üçüncü sorumuza. Okuduğunuz Sanat adlı şiire göre mabetleri süslemek için neler kullanılmaktadır? E, bu süslemeler insanları nasıl etkilemektedir? Söyleyiniz. Arkadaşlar sülüs yazı, mozaik, çini bunlar nedir? Ee, arkadaşlar e, süsleme e, aletleridir. Bu mozaiki e, Batı kültürünü temsil ettiği için şairimiz ne yapmaz? Beğenmez. Dördüncü sorumuza gelelim. Şair üçüncü dörtlükte bale ve zeybek oyununu neden karşılaştırmış olabilir? Söyleyiniz. Arkadaşlar yabancı kültür ve yerli milli kültürümüzü ne yapıyor? Karşılaştırıyor bu sembollerle. Dolayısıyla e, Batı e, medeniyetine hayran e, kişi e, Batı sanatını e, benimseyen e, şair ve yazarlarımız burada hayran kişiyle sanatçı karşılaştırması e, ne yapılmış? Yapılmış. Yabancı kültür ve yerli kültürümüzdeki e, bu hayran sanatçı karşılaştırması yapılmış. Beşinci sorumuza gelelim. Şiirde geçen köylünün kıvrılmayan beli ifadesi Anadolu insanının özellikleri hakkında size neleri düşündürmektedir? Düşüncelerinizi gerekçeleriyle söyleyiniz. Arkadaşlar burada hayatın zorluklarıyla mücadele eden Türk köylüsünü sembolize etmektedir. Altıncı sorumuzun A bendine gelelim. Okuduğunuz şiirde diyor söylenmemiş bir destana benzetilen Anadolu'nun özellikleri nelerdir? Bir, Anadolu'nun folkloru yani kültürü, halka ait olan kültürel özellikleri, sanatsal faaliyetleri folklor kelimesi çerçevesinde adlandırılır. Yani sadece halk oyunu folklor demek değildir. Folklor genel bir addır. Onun içinde tüm değerlerimiz yer alır. Halkın ürettiği değerler folklordur arkadaşlar. İki, Türk kültürüne ait özellikler. Burada zeybek oyunu, çini, hat yazıları, insani ilişkiler yani misafirperverlik ve benzeri. Bunlar e, Anadolu'nun özellikleri içinde yer alabilir arkadaşlar. Yer alır daha doğrusu bazılarıdır diyelim. B. Sizce günümüzde Anadolu'nun bu özellikleri hala yaşatılmakta mıdır diye soruyor. Günlük hayattan örnekler veriniz diyor. Evet arkadaşlar birçoğu Yaşatılmaktadır. Bazı törpülenmeler olsa bile yaşatılmaktadır. Fakat Batı kültürünün etkisiyle e, bazıları da ne yapılmıştır? Unutulmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar bunu da örneklerle ne yapacağız? Dersimizde ifade edeceğiz. Hocamız sorduğu zaman bu soruları cevap vereceğiz. Kendi çevrenizden, bulunduğunuz yerden, çünkü beni Türkiye'nin değişik yerlerinden izliyorsunuz. Mesela bir batıdaki bir geleneksel yapının devamıyla doğudaki veya Orta Anadolu'daki, Güneydoğu Anadolu'daki veya Karadeniz'deki o geleneğin sürmesi arasında fark var. Mesela büyük şehirlerde, metropollerde Anadolu'daki bazı geleneklerin sürdürülmesi değil mi? Mümkün değil. Bazı değerlerin yaşatılması mümkün değil. Dolayısıyla bunları siz içinde bulunduğunuz ortama göre anlatırsınız, ifade edersiniz. Evet, C sorusuna gelelim. Siz Anadolu'yla ilgili bir şiir yazsanız, Anadolu'nun hangi özelliklerinden bahsederseniz, bahsedersiniz diye yazın. Arkadaşlar Anadolu ruhunu yaz, yansıtan özelliklerden bahsederim. E, tarihi, kültürel zenginliklerimizden bahsederim. İşte mimarimiz var, edebiyatımız var, doğal güzelliklerimiz var, e, misafirperverliğimiz, yemeklerimiz vesaire. Unutulmaya yüz tutulmuş evrensel değerler içeren özelliklerini ne yaparım? Aynı zamanda işlerim. Bunları madde halinde burada ifade etmiş olalım. Gelelim yedinci sorumuza arkadaşlar. Aşağıdaki çalışmayı aşamaları takip ederek diyor. Yapınız. A sınıfta sen ve biz adlı iki takım oluşturunuz. Her takım için bir sözcü seçiniz. Bunu seçiyorsunuz. B. Sen takımı olarak şairin sen, biz takımı olarak da şairin biz şeklinde tanımladığı sanat anlayışına ait ifadeleri belirleyiniz. Belirlediğiniz bu ifadelerden hareketle sen ve biz sanat anlayışının özelliklerini yazınız. Arkadaşlar burada sen dediği batı tarzı sanatı benimseyen sanatçılar. Onların özelliklerini yazacağız. Biz dediği milli kültürümüzü, Anadolu değerlerini işleyen sanatçıları yazacak. Bunu tabloya şöyle ne yapabiliriz? Yerleştirebiliriz. Sizler de yerleştirin arkadaşlar. Evet, bir, sen olarak ifade edilen sanat anlayışı yabancı, yani batı kültürüne ait değer veren sanat camiaları. Burada kelimelere, kavramlara baktığım zaman burada mozaik, bale, klasik müzik, heykel, bunlara ait e, değerler ve e, kavramlar şiirde geçen. E, bize ait olan, yani milli kültürümüze, değerimize, bize ait e, olanlar ise Anadolu kültürüne, yani milli yerel değerlere veren sanat camiası, sanat e, toplulukları, sanatçılarımız. Bunu da örneklersek işte çini, zeybek, hat sanatı, misafirperverliğimiz vesaire, bunları da ne yapabiliriz? Bu tabloda gösterebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve böylelikle E, bu bölümün de sonuna geldik. on dokuzuncu sayfamıza kadar olan bölümün de sonuna geldik. Sorularımızı cevapladık. Arkadaşlar kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ediyorum. Arkadaş çevrenizde de paylaşırsanız kanalımı çok mutlu olacağım. Arkadaşlar kanalımızda yazılı soruları, ders anlatımları, konu işleyişleri, özellikle bu bölümlerde geçen dil bilgisi konularıyla ilgili özel videolarımız da var. Onları da muhakkak kanalımızdan izleyin. Oynatma listelerine tıklayarak veya videolar bölümünden ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşelim.